Dünyanın en yüksek tepesi olarak kabul edilen Everest hakkında birçok efsane anlatılmakta. Bunun yanında birçok ilginç bilgi de var. Peki Everest hakkında bu ilginç bilgileri biliyor musunuz? İşte görkemiyle Everest ve Everest hakkında az bilinenler. Everest Dağı, Çin ve Nepal sınırlarında yer alır. İki ülke arasında yer alan yüksek sınırdır. Resmi verilere göre dağın zirvesi sekiz bin sekiz yüz kırk sekiz metre olarak bilinir. İlk olarak bin dokuz yüz elli beş yılında Hintli ekip tarafından ölçülen bu dağ, yıllar sonra bin dokuz yüz yetmiş beşte Çinli bir ekip tarafından tekrar ölçülerek yüksekliği doğrulandı. Aslında bilinenin aksine dünyanın en yüksek dağı değildir. Hawaii'deki faal olmayan Mauna Kea volkanı deniz seviyesinden sayılmadığı için dünyanın en yüksek dağı olarak kabul edilmektedir. Deniz seviyesine en uzak olan en yüksek dağı Everest'in zirvesine çıkan beş binden fazla dağcı arasında on üç yaşında bir çocuk, yetmiş üç yaşında bir kadın ve görme engelli biri bulunmaktadır. Everest Dağı Tibetçe'de evrenin tanrıçası anlamına gelen Chomolungma olarak, Nepal'de ise gökyüzünün tanrıçası anlamına gelen Sagarmatha olarak adlandırılır. Vücudun yüksekliğe alışması için geçen zaman da dahil edildiğinde tırmanış için kırk gün gerekmektedir. Everest'in zirvesine doğru on sekiz adet resmi tırmanış yolu bulunmaktadır. Everest'in zirvesine adım atan ilk kadın bin dokuz yüz yetmiş beş yılında yaptığı tırmanışla Japon bir dağcı olan Junko Tabei'dir. Bölgedeki devam eden tektonik aktivitelerden dolayı dağ her yıl dört milimetre yükselmektedir. Everest Dağı dünyanın en yüksek dağı olmasının yanında üzerinde bulunan elli ton çöple dünyanın en kirli dağlarından biri olma özelliğini de taşımaktadır. Everest'e tırmanmanın bedeli eğer tek başınıza giderseniz yaklaşık olarak otuz bin dolar olur. Seyahat şirketleri rehberli seferler sunmaktadır. Bu hizmetin bedeli ise yaklaşık altmış bin dolardır.